Merhaba arkadaşlar, ben Zafer, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilk defa bir konsepti değiştirdim artık. Acı biberle oyun oynayacağız arkadaşlar. Oyunumuzun ismi <clears throat> World of Cup Dünya Kupası Free Kick'leri ya da Dünya Kupası Free Kick. Kısacası Free Kick oyunu işte. Free Kick atıyorsunuz. Oyun güzel. Ben çok sevdim. Daha önce de oynadım. Eğer bakın burada el var. Burada kaç tane gol atmanız lazım. Eğer onu geçemezsem bir tane yiyeceğim. Fakir olduğumdan az var içinde. 5 tane falan var. Ya 5 ya da 2 el gelecek. Şurası neden kırdım hiç hatırlamıyorum. Şimdi space bar'la şey yapacağız. Hop. Hoba. Hadi. O ananı sikeyim. Abi az önce atıyordum. Şöyle. Oh yeah. Smash it. Old girl. Yani gerçekte de böyle aslında. Ah be, kötü gidecek bu. Sikeyim seni. No goal. Ya kötü gidecek. Ananı sikeyim. Verdiğim falso. Ana gol attım lan. Geçeceğim mi bakayım, bismillahirrahmanirrahim. Haydi. Allahu Akbar. Yes. Yes. Yeni rounda giriyoruz. 4 tane gol atmam lazım. Bir tane, iki tane kaçırırsam bitiyor. Bunu ilk defa oynuyorum. Allahu Akbar. Aa. Siktir. Allahu Akbar. Of. Nasıl gitti? Nasıl gitti? Gördüm. Gördün mü? Bir dakika, gördün mü? Böyle gidiyor bak. Allahu Akbar. Aa, aa, aa. Bitti amına koyayım. Bir tane biberi yedik beyler. Geçmiş olsun. Bilmiyorum ama yiyeceğiz mi yemeyeceğiz mi? Hadi lan. Falsola girer lan o. Hos. Aha girdi ama. Girdi. Girdi ama yiyeceğiz. Ya da şu şeye getireyim. Göremiyorum çünkü tam. Çatal alacağım. Biber var mı onu bile bilmiyorum. Bu arada şunu atayım. Bu elim ağrıdığı için tam alamadım. Biberi görüyorsunuz. Bakın biber. Küçük biberin acısı çok olur derler. Şu şuraya koyayım. Şuraya koyayım.
5 ol. <coughs> Yoğurt ver. Ananı sikim, yoğurt ver. Amına koyayım, kim buldu bunu? Ayran yapacağım amına koyayım. Ha, bir dakika. Geliyorum. Ya ben durdurup yapayım şunu ya. Geldim arkadaşlar. Ayranımı yaptım şurada. Hala ağzım yanıyor ama o kadar da değil. Bundan 3 el yapacağım. 3. Bu birinci el bitti. Çok o kadar acıydı ki. Hem gözlerim yaşardı, gittim elimi yüzümü yıkadım. Hem de burnum akıyor. Ama şey sümük anlamında değil. O yüzden yani böyle bir akım olur ya. Neyse. Neyse anladınız. O şey akmasın diye. Bak bak 90'a giren gole bak. Headshot. Ananı siktim çocuğu. Siktir ya. O ne amına koyayım? O ne ya? Ananın amına koyayım senin ya. Hadi at. Yes. Tüh amına koyayım senin. Ananı sikeyim.
Düşme. Şaka yaptım abi. Ya hay ananın, şimdi nimete küfür edilmez ama yani bunun abi bunu yiyen var mı lan? Harbi diyorum, bu acıya katlanabilen kaç kişi var? Harbiden gibi. Lan vallahi bir şey olmadı. Şimdi çarpılacağım. Bir şey olmadı değil mi? Bakayım. Za! Oh yeah. Oh yeah. Tamam, devam edebilirim. Ha bak buldum beyler. Dünyada bak buldum. Şu an yanıyor ama bu kadar değil. Nasıl son şey yesem ne olur? Bir ananı sikeyim yanıyor. Yani oy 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 oy. Hadi Allah'ım. Hadi. Aa, a a a a a a a a. Hadi. Hadi hadi. Oo. Hay sikeyim nenesini. İşte bir tane daha yok. Ya gol olmayacak ama. Aa oldu da. Neyse bir ayranımı içeyim, biraz şurası yanıyor. Çok az. Geçti. İnşallah yoktur. Ananı sikeyim. Düşmez. Nerede lan? Beyler. Bitmiş mi amına? Bunlar şeyleri. Başka tam turşuluk ya bu. Yok beyler, bitmiş. <laughs> Za. <laughs> Bayağı bir acıydı ya. Ben bir tane biber yedim ama yani bunun videosunu çeken kişiler var. Bunlar nasıl katlanıyor onu anlamıyorum. Ya tatlı biber yiyorlar ya da yani acıya dayanıklar. Videoyu da burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. 9 dakikayı geçtik. Evet, videoda kaydoluyor. Bir dahaki videomuzda acılı biberli videomuzda veya tokatlı videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Böyle videolar istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Yeni serimiz artık bu. Hadi. Mutlu Sarar'ın yerine bu geldi. Hadi görüşürüz. Bay bay.